Öncelikle birkaç yıldan beridir çevreye dair e, kaygılarımızın olduğunu, her halükarda bu coğrafyada kirletenlere karşı basın e, açıklamalarla, o bölgede temizlik yaparak, bütün halkı çağırarak bu coğrafyayı kirletilmemesi gerektiğini, temizlenmenin daha zor ama kirletilmeme daha kolay olduğuna dair bir e, çalışmamız vardı. O çalışma artık yavaş yavaş belediye e, doğanın bütün alanına dair e, çeşitli etkinliklerle e, dikkat çekmeye çalışıyor. Bundan kaynaklı da değerli dostlar, bizler de bu buna da dikkat çekmek adına belediyemizin artık bu saatten sonra gerek skeç, tiyatro, gerek kültür çalışmalarıyla buna dikkat çekip ve ben elimize geldiğince bu doğaya zarar veren verilmemesiyle ilgili bir e, eğitim çalışması yürütüyoruz. Onun için bir duyarlılık açısında bir çağrımız var. Tüm Dersim halkını ve tüm Dersim dostlarının, dışarıda gelen bütün dostlarımızın doğaya duyarlı olması, kirletilmemesiyle ilgili e, bir çağrımızdır. E, ve bunu izlemenizi sonra da e, vadilerde anonslarla e, ya da broşür ve benzeri eğitim çalışmalarıyla elimizde geldiğince bunun önüne geçmeye çalışacağız ama çağrımız şu: kirletmeyelim.
Çöpünü nereye koy diyor?
Cebine koy diyor.
Çöpün çöpünü cebine koy.
Konteynere katın diyor. Konteynere atın, götürün süpürtün çöpünüzü atın diyor ha.
To ra vano.
Yok, mi ra nêvano, to ra vano. Milet ra vano, milet ra.
Bira, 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 ez koy de kendi çöpümü atarım.
Ya ya da na boy elbette. Ya bir. Ya neredesin? Ya da na bom soru çöp keno top weno ha.
No kam o?
Yo, no budela o, budela o ha.
Budela o.
Seydiz o ama o çöp keno top ben erzeno konteyner o ha.
Aferin, sen götüme girdin.
<laughs> Ya galet vaze götüne değil, vaze gözüme girdin, gözüme.
Tamam, götüme girdi. Çok.
Ha, o kır diye.
O kır ya. O hep yiyor, bisküvitini atıyor ha.
Ya o bisküvit niye bunu? Zoza zola simen erzeno. E, kola simen erzeno, fanta simen erzeno, kağıtı simen erzeno, bira simen o, susu sikmen erzeno namussuz.
O, o kır.
O kır ha.
O parti başkanı mı?
Ya çi parti başkanı ya? Ha, o fetelîno ha.
E, boş boş geziyor.
Ya de vanê na esmer ana pandemî de neway hozor araba amo ta.
O herhalde kendin ye, kendin at yapıyor.
Kendin ye, kendin at değil ha, kendin iç, kendin hesabını kendin ver diyor ha. Yani faturasını belediye versin diyor ha.
Vay namussuz ya.
Bak bazen bu belediye nasıl bundan başa çıkar yani?
Belediye bundan kafaya çıkmaz tabii.
Çıkmaz tabii. Belediyenin kaç tane adamı gidiyor çöp topluyor, yetişmiyor, yetişmiyor ha.
Sen doğdun doğalı kılıyorsun ya.
Aro ra betaro. Bir, bir. To çöp kerd top ro.
Kewra.
Ya no, No, kamu.
Kewra.
Ha, kewra, ha.
Îso çöpo erzeno dorme, a jiyarî diyaro, pêro ma rê heredîye.
Belediye ma rê.
Akıl akıllın neydi? Sarı yine de çin.
<laughs> Ya var ya bravo sana.
Vallahi nalet olsun. Aferin, aferin.
Bir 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 millet ra ala se var vaze vaze. Vaze çöpünüzü yere atın. Vaze ro.
Her sene şero.
Ha berzeri var.
Her sene şero.
Bana konteyner kerde pır.
Konteyner niyo ya. Ya depoy biye pır feke çem biyo pır. Na çarşı biyo pır ala so Seyit Rıza o verdi re niye de. Yani herkes gelmiş de park ne kano ya. Belediye bundan nasıl başa çıkar ya?
Vay vay vay, namussuzlara bak ya.
Ya. Başkan da destu piyor da başkan da destu piyor vaze millet ra vaze çöp o merze.
Gel başka kam.
Komünist.
He.
Komünist o ha.
Aferin ya, o merdeme peririndo biliyorum onu.
Güzel adamdı. Haydi şimdi peki çek. Haydi.